Merhaba arkadaşlar. Merhaba çocuklar. Hop hop merhaba. Biz yeni bir oyunla karşınızdayız yeniden. Evet Erdemcan, şimdi oyunumuzu anlatalım mı arkadaşlarına? Topunu al istersen. Topunu yerden al. Evet çocuklar, biz şimdi bir düzene kurduk. Getir topu kalenin önüne koyalım. Şimdi biz bu topu getir kalenin önüne koy. Koy oraya. Kalenin önüne koyacağız. Koy. Buraya koyacağız. Buraya da kalemizi koyduk. Topu da biraz uzağa koyduk. Sonra buraya da kaydırağımızı koyduk. Buraya da arabalarımızı koyduk. Bu arabaları tek tek kaydıraktan kaydıracağız. Hangisi gol atabilecek bakalım. Hangisi? Onu mu? Hadi dene. Hadi at. Aa, gol yapamadı. Yaptı. Birazcık yaptı. Başka bir araba getir. Başka bir araba getir. Hadi bakalım o yapacak mı? Hadi. Ah, bu da yaklaştı ama yapamadı. Bu da yapamadı. Hangi araba kazanacak acaba? O küçük mü? Bakalım o kazanabilecek mi? O çok küçük ama yapabilir mi acaba? Aa, bu hiç yapamadı. Başka bir tane. Topumuzu düzeltelim. At. At bakalım. Aa, bu gol yaptı. Erdemcan. Erdemcan bak gol oldu. Gol diye bağır. Gol diye bağır. Gol de. Dur bekle, topu düzelteyim. Dur dur dur. Evet, bir tane golümüz oldu arkadaşlar. Bu yapabilecek mi? Aa, bu da yapamadı. Başka arabayı getir. Sence o yapabilecek mi Erdemcan? Bakalım, deneyelim bakalım yapabilecek mi? Aa, bu da devrildi. Bu da olmadı. Başka? Aa, yere düşürdün. <laughs> Sakin ol. O yapamayacak bence. Aa, bu da yapamadı. Diğerini getir. Başka arabayı getir. Sadece kırmızı arabamız gol yaptı. Sadece şu kırmızı araba gol yapabildi. Diğerleri yapamadı. Bakayım o yapabilecek mi? Getir. Aa, bu da gol yaptı. Aferin, iki tane gol oldu. Evet, şimdi dur ben topu düzelteyim. Bekle, topu düzelteyim. Bekle. Topumuzu da koyalım. Heh, şimdi bir daha. Aa, bu da gol yaptı. Yaşasın, üç oldu. Üç oldu. Üç. Bekle. Bekle. Evet, dene bakalım. Aa, bu da gol yaptı. Dört oldu. Dur, topu koyayım. Dur. Bekle. Bekle. Heh. At. Aa, bu da yapamadı. Dört tane gol yaptık. Yaşasın yap. Dans et. Yaşasın, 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 yaşasın. <laughs> Hadi gel bir daha arabaları getirelim, bir daha yapalım. Gel bir daha arabalarını al. Getir sen de bütün arabalarını. Sen bana getir, ben düzelteyim. Getir. Getir. Heh, koy. Diğerlerini de getir. Koş çabuk. Çabuk çabuk diğerlerini de getir. Aa, çabuk getir. <laughs> Koş. Diğerlerini de getir. Ben de sana yardım edeyim.
Getir, öbürlerini de getir. Şimdi çocuklar bir daha deneyeceğiz. Bu sefer bakalım kaç tane yapacağız. Sen getir, ben düzeltirim anneciğim. Tamam, öbürlerini de getir. Hayır. Şimdi değil bebeğim. Öbürlerini de getir. Getir bunları da bana. Getir onları da. Getir. Burayı düzeltelim, sonra yapacağız. Bakalım bir daha olabilecek mi? Gel. Ver. Onu da ver. Ay ay ay, düşüyor düşüyor. Bak şu kamyonu da getir. Kamyon kaldı orada. Heh. Tam o kamyonu kaydır. Getir. Kamyonu kaydır bakalım gol yapabilecek mi? Heh. Aa, olmadı. Yapamadı bu. Bu kenara geçsin. Bu başarısız oldu. Onu getir. Başka hangisini getireceksin? İki tane birden mi? Aa, olamaz. İki tanesini birden kaydıracak. Çok heyecanlı. Hadi. Bu aferin, gol oldu. İkisi birden gol yaptı. Bir daha düzeltelim topumuzu. Ama o ikisi büyük olmaz. Tek tek yap. Tek tek yap. Aha, gol yaptılar bu sefer yine. <laughs> Bu sefer gol sayımız daha çok çocuklar. Daha çok gol yaptık bu sefer. Ama ben topu düzeltmedim. Yine gol oldu ama. <laughs> Yine gol oldu. Başka geldi kaldı mı araban? Başka kaldı mı araba? Onları da getir. Onları da getir. Aa, arabamız takla attı arkadaşlar. Diğerini getir. Diğerini getir. Bu kocaman kamyon yapabilecek mi bakalım? Hadi bakalım, görelim seni kamyon. Hadi. Aa, bu da devrildi. Başka araba kaldı mı? Cufcuf mu kaldı orada? Onlar mı kaldı? İkisini birden mi yapacaksın? Yap bakalım, ikisi birlikte gol yapabilecek mi? Hayır, yine yapamadılar. Son bir tane daha. Aa, bu da direkt burada kaldı ya. Arkadaşlar bu sefer gol sayımız daha az oldu. İki tane gol atabildik. İki ya da üç tane. Diğer sefer dört tane atmıştık. Evet, bitti. Erdemcan hepsiyle oynadı. Arkadaşlar bakın, siz de böyle eğlenceli oyunlar oynayabilirsiniz evinizde. Biz şimdi oyunumuza tekrardan devam edeceğiz. Arkadaşlarına bay bay yap. Şimdilik görüşmek üzere. Evet, biz şimdi yine toplayıp yine atacağız. Gol yapacağız. Siz de bu şekilde oyunlar oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hadi arkadaşlarına öpücük at. <laughs> Bay bay. Görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.